Benzin falan var değil mi aracın?
Var var, hepsini fullledim. Şu çantayı ver bakayım.
Bir saniye.
Allah'ım çanta getirmiş.
Efendim?
Ne bir şey olmadı. Geç arabaya sen.
Ha, tamam.
Allah'ım ne olur polis olsun ya. Ne olur.
Parçalamasaydık iş mi yapsaydık? Neyse gerçi şey demiyoruz doğru.
Oh ah varmış. Tamam. Parçalıyorum bu sefer.
Şöyle köşede bekleyin, bana doğru koş, nasıl fikir?
O da olur.
Polis görmesin beni.
Ama riskli olabilir bu arada.
Harbi mi diyorsun?
Ghostlayıp kafandan vuracağım şimdi. Vur lan. Kardeşim yeter ki sen vur. <clears throat> Nane yemedin mi? Oğlum şu bak ortamdaki o kalp atış şeyi var ya, sesi beni bitiriyor ya.
Yakalanırsak param kalmıyor bu arada.
Oğlum yani. Dur bakayım bekle, ustalar kaputu açıyor. Oğlum o beni bitiriyor ya. Heyecanlanmıyorsam bile onun yüzünden heyecanlanıyorum.
Aha.
Dur bekle sessiz. Bagaj kapağını açıyor ustalar. Tamam bekle.
Geliyorlar.
Tamam. Bekle bekle, son saniye kadar bekle. Bekle, parçalıyorum, çok az kaldı. Bekle. Girsin içeri, sal.
Yapıyorsun amına koyayım.
Ha, yürü yürü.
Devam, bir şey yok. Devam et.
Deli amına koyayım.
<laughs>
Şu anda bir tane bölgeden spor bir araç kaçak.
Enerji içeceğim yok, haberin olsun.
Oğlum bu araba kötü dönüyor.
Dönsün. Çarpmadan sakin sakin kaç. Sıkıntı yok, benzinimiz var zaten.
Polisten kaçıyoruz. Yakalanırsam 12.000 dolarım var. Araç parçalamaya 5.000 desek. Drift'tan oymama 10.000.
Bu amına.
<laughs> Ne bağırıyor lan o?
Araba dönmedi.
Ara sokakları kullan.
Kanka bu araba çok kötü dönüyor amına koyayım. Ama kaçarımdır.
Haydi Saycan yaparsın.
<laughs> Bu amına diye bağırıyor ya.
Şeye gir de şehir içine gir. Ara yolları kullan.
Öyle yapacağım, mahalleyi kullanacağım.
Mahalleyi kullanma hemen. Biraz gezin.
Mahalle, hayır salak, o anlam değil. Bizim mahallenin oralardaki ara sokakları kullanacağım. Oldu o zaman, görüşürüz.
Efendim Efli söyle.
Damian, Simay'la hiç görüşüyor musun son günlerde?
Biraz önce diyorum. Birkaç gün önce görüştüm, ne oldu?
Kaç gündür haber alabiliyor musun?
En son görüştüğümüzde bayağı morali bozuktu, mutsuzdu.
Hmm.
Ne oldu?
Ulaşamıyorum da bayağıdır, bir sorayım dedim. Seninle de mi görüşmüyor acaba diye.
Yok, benle de görüşmüyor. Yani birkaç gün falan oluyor en son görüşeli.
Tamam. Tamam, sağ ol.
Yani bayağı kararsız ve morali bozuktu.
Anladım.
Yine de bir ulaşmaya çalış istersen.
Onun arabası da durmuyor, bu da durmuyor amına koyayım.
Tamam, sağ ol.
Tamam, hadi bay bay.
Bay bay.
Bunun ilacı bende. Abi demin daha iyi sürüyor.
Gerizekalı ne diyor? Neler diyorsun?
Anlaşıldı. Devran otokuaförünün yakınlarındayız.
<laughs> Gerizekalı.
Aa destek geliyor herhalde bağıra bağıra.
<laughs> Gerizekalı.
Şu anda Devran otokuaförünün yanından geçiyoruz.
Ha gayret aslanım benim, yaparsın.
Yok aslanım bu.
Yaparsın aslanım.
Araba dönse biraz amına koyayım, hadi hızını kullanayım da dönmüyor amına koyayım.
Yanlama gerizekalı, yanlama, hızla.
Ya oğlum dönmüyor diğer türlü amına koyayım. Yanlayınca da spin atıyor.
2.80 araba koyayım, yakalandık. Acaba beni bir yerde salsan mı?
Au.
Orospu çocuğu, senin yerine ödediğim cezalar <laughs> say.
La param yok, 10.000 dolarım var amına koyayım.
Siktir git amcık, benim de yoktu.
Valla ben benzin bitene kadar kaçarım, sıkıntı olmaz.
Okey, tamam devam. Ha, destek ekip mi geldi?
Aha. Destek ekip. Ha, dur bakalım o zaman.
Bizimkileri telsizden söyleyeyim mi?
Şimdi
Jester getirsinler bari amına koyayım, bir boka yarasın. Sikmişim, aransın araba.
Bir şey diyeceğim, hatta mısınız?
Hattayım.
Evet.
Bu ibibikler çıkmış hastane, bir tur daha indirmedim mi?
Hayırdır?
Dur dur, sen bize lazım olabilirsin.
Öyle.
Bekle, benim Jester'ı getirebilirsin mahalleden. Şey mahalleden diyorum.
Ne yapayım?
Nereye koymuştun lan CJ?
Ne yapayım?
bulamaz koyduğum yere.
Jester'ı getirebilirsin mahalleden diyor.
Bunlar iki oldular. Bir mahalle <laughs> kartı kullansam mı?
Birazdan belki kullanırım benzin bitimine yakın.
Ne zaman getir? De getireceğim, ona göre söyleyeyim.
Amına koydum çocuğu bizim soygun planını yapıyor.
Amına koyayım, soygun planı da ifşa ettik.
Geri zekalı. Çalılara kafa atma amına koyayım. Spin atarsın.
Yok yok atmam.
Şuralardan bir yerlerden bağlan bari yola.
Ya Allah'ın camdır.
Araba gitmiyor amına koyayım.
Araba gitmiyor oğlum.
Arkamızda neden cruiser yok?
Onu sikeyim.
Onunu sikeyim. Allah'a emanet.
Allah'a emanet. Kaç amanı sikeyim.
Yetmiyor amına koyduğum mesafe.
Onunu sikeyim. Ne yapıyorsun lan? Boğazımın içine geldi. Yarra yedik. Ana <laughs> oradan şatkan gelir mi amına koyayım hiç? Yarra yedik chat, geçmiş olsun.
Kaldır elini, kaldır elini, kaldır, kaldır.
Ah.
Ah ya. Kelepçele çabuk. Kartuşları çıkar.
Ne yapayım?
Şey işte teaser attım ya.
Kelepçele kanka. <laughs> Amına koyduğum Berkes'in araba kullan dedim.
Diğer kişi hakkında bilgi var mı Hüseyin?
Arama kararım var. Yine ne yapmışım amına koyayım?
Anlaşıldı da yakalandı.
Dur bakayım üstümüzde neler var. Ha gerçi kelepçeliyiz. Ah. Ah.
Üstüne ara hemen.
Aslan şuraya.
Ya da arabaya gidelim, arabanın yanında ararız. Şimdi tekrar şey yapmayalım. Devam et, devam et.
Ben eşlik edeyim, koluna gireyim.
Ara.
Koluna gir direkt.
Amına koyayım kaçacaktım tam da. Püf. Yok oğlum silah yok, eve bıraktık ya silahı.
Binbek izniniz var.
Alo.
Hayda. Sen getir bana.
Polisten kaçıyor.
Tamam.
Bu Brian'lar Eflin'le konuşmak istemiş. Arabaya falan bindiriyorlarmış. Ondan şüpheleniyorlarmış. Ne söylediğimiz makbuzda falan demiş.
Ha.
Bunu arabaya bindirirlerse giderlerse gittiği yerden bana konum atacak. Uzakta bir yerde duracağım. Jester neredeydi? Sende mi?
Yok, Supra bende.
Yok oğlum orada isteyerek vurmamıştır.
Jester nerede?
Jester anlamında.
Tamam.
Aha.
Ateş ediyorlar.
Ateş mi ediyorlar?
Polisler ateş ediyormuş.
Uyarı ateşi yapıyorlar.
Sıkalım diyorsan mahalleye gir sıkayım.
Her sıkma sıkma adam uyarı ateş ediyor. O! O!
Vuruldun mu?
Mu?
Yani bir izleyin de ağlamaya başlamayın, yapmayın oğlum böyle şeyler.
Ay, İsim vuruldu.
Emin.
Yakalanan benim. Ah dediyse problem yok.
Kesin o da patladı. Rocco sen bunları hiç gördün mü nereden kaçtıklarını falan?
Yok, ben balıktayım.
Şeyi yapacaktım da salar mı salmaz mı hiç bilmiyorum. O yüzden hiç girmeyeceğim. Yani polisin omuzu koluna girerek gidiyorum ya şu anda.
Arabaya yasla, üstünü ara.
Tamam şef.
Kıpırdadığın anda sıkarım, bilgin olsun. Maskesini de çıkart şunu.
Bir şey diyeceğim, biz telsiz değiştirelim.
Ben sana yazacağım tabii.
Çıkartayım mı maskemi? Tamam.
Sen değil, biz çıkartırız, merak etme.
Tamam çıkart. Heh.
Araca yaslan.
Orospu çocuğu. Siktir git.
Maskenden nasıl tükürdün acaba?
Bak maskemi çıkarttı adam değil mi? Geri zekalı.
Ellerinizi kaldırın.
Gerizekalıyı göstereceğim ben sana departmanda.
Siktir git amcık orospu çocuğu.
Sensin lan orospu çocuğu.
Siktir amcık.
Amına kodum.
Şef.
Evet.
Çantasına bakıyorum. Maşallah var. Akü, normal radyo, jant.
Ne var ne yok. Ha. <laughs> Öyle mi?
Sana bağlayayım mı aküyü, ister misin Acun?
Sana departmanda bağlayacağız bir şeyler, hiç merak etme.
Hadi ne olur bağla.
Ne olur sus amına koyayım artık.
Siktir oradan orospu çocuğu.
Sus lan. Amına koyayım.
Tamam mı? Binebilir miyim?
Bekle.
Ben dediğim zaman bineceksin.
Ne olur Allah aşkına. Aldın mı?
Ani hareket yapma vallahi sıkarım ha.
Yatmış çantadakilere. Aynen çalmaya çalışacağım arabayı da. Dur bakalım. Tamam geçiyor muyuz departmana?
Tamam.
Ha? Artık gerek yok, ben binerim.
Direksiyona bin canım. İn lan aşağı.
Ve ben de bu arabayı parçalatmam mı? Bildiğim bir yere götürmem lazım. Buraya saklanayım.
Ha, amına koduklarım beni kelepçeleyeceğiniz ha. Piç kurularına bak sen. Ha, yiyin yarram piç kuruları. Orospu çocuğu. <laughs> Ne GPS oğlum amına koyayım. Gelirlerse kaçarım. Şu an yani Damian onun olduğunu bilmiyor araçlarda GPS olabileceğini. Daha önce bir kez kaçırdım daha da. Tamam sakin. Artı bir cruiser. Sakin olun oğlum amına koyayım, ne olacak? Benim olduğum belli. Ben kaçırmışım. Benim adıma aranma kaydı oluşturulacakmış ki zaten varmış aranma kaydı. Dedi ya zaten kişinin aranma kaydı var falan diye. Bunları lootlamak yasak değil mi? Şimdi şöyle bir şey yapmam lazım. Benim bir şekilde birine ulaşmam lazım. Baktım biri taser tutuyor, biri de şey tutuyor. Aman <laughs> çalıp götüreyim. Araba var ya harbi elek olmuş ha. <laughs> Yok, bir şey değil mi? Polislerle uğraşmak çok keyifli bu arada ya. Ya araba parçalama falan hepsi zaten şey oldu. Galaktik Taban bit belki gibi yap 3-4 gün gözükme siliniyor. Bilmiyorum kaçak RP'si yapar mıyım yapmaz mıyım? Full illegal takılacağım için sosyale geçmeyeceğim için yaparım büyük ihtimalle öyle bir şey. Ben dedim oğlum size bak Damian'da sosyali saldım. Bundan sonra dedim beni